Ya nefsin hakikati nedir? Neden bu kadar inatçı? Neden bu kadar güçlü görünür? Gözlerini gözlerime dikti, kelimeleri yavaşça söyledi. Nefs senin sınavındır ama aynı zamanda senin aynandır. Onu düşman belledikçe güçlenir. Onu tanıdıkça çözülür. Nefs bir duman gibidir. Sen rüzgar olursan dağılır. Ama sen ona tutunursan boğulursun. Ve unutma, nefsin tek ilacı nefestir. Her derin nefes nefsin üzerine inen bir rahmet gibidir. Derin bir sessizlik oldu. Yıldızlar daha yakına geldi sanki ve beni bir başka yere, daha içime, yüreğime yürümeye başladım. Ya Tapduk Baba, murakabe nedir? Dergahlarda hep öğretilir ama gönlümle tam dokunamıyorum. O gözlerini yumdu, ellerini dizlerine koydu ve sadece fısıldar gibi dedi. Murakabe, kalbin göze dönüşmesidir. İç alemini seyretmek ama seyrettiklerinin de sen olmadığını bilmektir.